Bilinmeyen kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biraz sessiz konuşacağım ben. Burada normal şartlarda çekim yaptırtmıyorlar. Yeri söylemeyeceğim. Çok efsane bir yer aslında. Daha önce buraya yakın bir yerde video çektim ben. Şu, bur- buraya daha az ileride bir yer var. İsmini vermeyeceğim. Ben daha önce burada iki kere video çektim. Burada oturan bir çoban var. Çok büyük sıkıntılar çıkartıyor. Yani jandarmasına kadar, bilmem nesine kadar. Yani içeri atamazlar ama büyük sorun yaşatırlar. Yani bütün gün burada geçirme ihtimalim var. Şu anda siz de görmüş olduğunuz gibi sigara bu elimde ama bu tamamıyla karbondioksit. Çok soğuk şu an burası. Eksi on belki vardır. Sesler duyuyorum ben bu arada. Her neyse. Evi, arabayı şuraya bıraktım. Sadece çekim yapabilir miyim diye baktım. Aslında çekim yapmayacaktım. Dönüp gidecektim. Araba sesleri geliyor gerçi. Yol var şurada ileride. <clears throat> Aşağı inemiyorum. Ee, çok kötü bataklık gibi bir yer olmuş. Köpek avlıyormuş ya. Arabayla inemediğim için oraya gidemedim. Bir de köpekler çok var. Yani yürüyerek oraya gitme öyle bir cesaret yok. Diyeceksin ki cinden korkmuyorsun, köpekten mi korkuyorsun? Evet. Cinler ısırmıyor bizi. Yani bazı kanalların elini duvar ısırıyordu ama bizi cinler ısırmıyor. <laughs> O yüzden e, burada çekme kararı aldım. Ev çok güzel gerçekten. Yani güzel derken hiç güzel değil de paranormal vaka için çok güzel. Çekime başlayalım o zaman. Evet. Arkadaşlar, burası Işığı da çok iyi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tam şurada bir ışık yanıyor. Gözükmüyor kamerada ama. Çobanın evi orada. Sesler geliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Köpek mi havlıyor? Arkadaşlar ışığı kapatıyorum.
Neyse biz çekimimize devam edelim. Bu ne demek ya? Bu ne böyle? Allah Allah. Ben çok pis tribe girdim şimdi. Şu kameranın ışığını kapat. Arkadaşlar bakın, gözükecek mi bilmiyorum. Gözükmüyor. Oradan sesler geliyor. Duvara asıldı. Bu arada bak. Buradan gitti. Duvarda asılı kaldı. Şaka gibi. Bak çivi var orada. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bu ne demek ya? Allah Allah. Bu arada ileriye doğru gideceğim. Çökecek diye korkuyorum. Burası mutfak.
Arkadaşlar. Şurayı tam manasıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben aşağı iniyorum. Ben bir dua etmek istiyorum. Birileri yürüyor. Birileri yürüyor. Bilinmeyene hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize selamlar. Hava şartlarını görüyorsunuz. Ee, bazı açıklamalarda bulunmam gerekiyor. Son yayınlan, yayınlanan video ile ilgili. Şu anda Sakarya'dayım. Ee, bu açıklamayı yapma gereğinde duydum. Çünkü e, son videoyu çekeceğim zaman da gitmiş olduğum yere, aslında ben oraya video çekmeye gitmiyordum. Çok farklı bir yere gidecektim. Ee, şöyle bir durum oldu. Oraya giderken ben aradığım yeri, e, bir yeri ararken birine denk geldim ve bana bu köyü tarif etti. E, gerçekten paranormal vakaların yaşandığını söyledi. E, ben de oraya gitmek için tabii ki de e, yolumun üstünde olduğu için e, gitmek için can atıyordum zaten. Gittim. E, köyü de beğendim, evi de beğendim. Fakat şöyle bir durum var. Adamın bana söylediği, e, dedi ki orada bir kişi yaşıyor dedi ve adam daha önceden burada bir vurgun falan olmuş. Hani birini vurmuş bu adam. Hapise falan girmiş.
E, dikkat et dedi. Adam hiçbir şekilde laftan anlamıyor. E, ben de tamam dedim. Baktım bir ışık görüyorum ama hani sürekli adam böyle pencereye de bakıyorum zaten. Videoda dikkat ettiyseniz sürekli pencereye falan bakıyorum. E, videoyu kesiyorum. İşte tedirgin oldum yani tribe girdim. Cinden dolayı değil de hani bu adamın yüzünden tribe girdim yani resmen. E, ondan sonra da e, belirli bir dakikadan sonra artık e, sıkıntıdan dolayı hani adam bir sıkıntı yaratacak diye yukarıda sesler gelmeye başladı. Birileri yürüyordu. Daha doğrusu hani cinlerden dolayı paranormal olaylar yaşıyorum. Gerçekten de yaşanıyor. Ama tabii ki tedirginlik de olduğu için hani acaba o adam mı yoksa hani cinler mi yapıyor, nedir ne değildir diye derken dua okumak için dur, videoyu durdurduğumda e, ne yazık ki adam silahla geldi ve birbirimize girdik. Yani tekme tokat birbirimize girdik adamla. Elinden silahını falan aldım. E, jandarmaya kadar gitti, yani karakola kadar gitmiş olduk. Bunun açıklamasını yapmak istedim. Video çok uzun değil bu arada. <clears throat> Ama kısa da olsa kısa ve öz gerçekten de güzel bir video oldu. Bu arada bu adamla yaşadığım münakaşaları da çek-, çektim diye hani adamın suratına kamerayı tutamam sonuçta. Cebime koyduğumda büyük bir ihtimal kapanmış ve onun içinde kaydı yapamamış, yani kayıt almamış. Büyük bir ihtimal almış da kapanmış yani. O yüzden de şu anda donuyorum. Arkadaşlar günümüz şartlarını biliyorsunuz. Benzinle mazot olmuş yirmi iki yirmi üç lira. Çekimlere nasıl zor şartlarda gidiyoruz ki şu anda üstümü görüyorsunuz. Ee, yakıt ayrı, ceremesi ayrı. Hani bunlardan dolayı bir şikayetim yok gerçi ama kanala destekte bulunmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirler ya da mail atabilirler. E, elinizde kullanmadığınız kamera, ışık, buna benzer şeyler varsa gönderebilirsiniz isteyenler ki takipçilerimiz gönderiyor. Arkadaşlar şimdi her videoda hemen hemen Özlem Yıldız'a teşe-, teşekkür ediyordum. Şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Özlem Yıldız denilen bu kişi Amerika'da ve kendisi bana o kadar büyük destekleri oldu ki sayesinde sizler de videoları izlediniz. Ee, gerçekten o olmasaydı ben video çekemeyecektim. Yani son dört beş belki de on video. E, kamerasından yol masraflarına kadar kendisinden çok teşekkür ediyorum. Ayrı bir bayan arkadaşımız daha var. İşte bize GoPro'lar ya da ona benzer şeyler aldı. Ee, bir arkadaşımız daha var. Ee, Amerikan gazetesinde kanalımızın ismini duyurdu Amerikalılara. E, linkini paylaşmıştım. Yani gibi gibi arkadaşlar. Manevi destek olmak isteyenler de kanala girip videoları beğenebilir, yorum yapabilir. Ellerimi hissetmiyorum şu anda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ah, donuyorum bu arada.
Ah. Ah, çok soğuk.
Niye?
Evet arkadaşlar. Çabuk gel, cinler burada. Arkadaşlar hepsi ördek kılığında. Hepsi cin bunların. Hepsi cin. Beni değil, cinleri göster. Bakın yeşil başlı cin bunlar. Aha bir tane daha geldi bak. Ey cin. <clears throat> Gel bakayım. Gel buraya, cin yakaladım evet. Siyah. Lan. Deniz cinleri arkadaşlar. Bunlar birazdan su altında e, bir gece diye videomuz yayına girecek. <laughs> Tüple daldık ve bir gece geçirdik suyun altında. Evet şu anda Barış'ın. Tamam hadi yürü gidelim, hiç güzel değil burası.
Hadi gel gidelim hadi. Kadın diyordur şimdi bunlar niye koşuyor durduk yere. <laughs> Bu da küçük cin abi. Kolay gelsin abla.
Sana kolay gelsin. Şarjım bitirme.